Merhaba arkadaşlar, Windows onda yaşadığımız ufak bir sorunun çözümünü göstermek istiyorum. Ee, yeni bir bilgisayar aldım. Dokunmatik klavyesinde e, zaman zaman e, biliyorsunuz standart klavyeyi kullanmamız gerekiyor. Mesela C T R L Shift Esc ile hemen görev yöneticisini açmak gibi kısa yollar var. Bu direkt e, varsayılan olarak gelen klavyede her şey yok. Alt tuşu yok. Ne bileyim birçok şeyler yok. Fakat e, bu standart klavyeye geçemiyoruz. Bakın aktif değil. Şurada gördüğünüz, görmüş olduğunuz gibi. Yani bunu neden bir kapatırlar? Sonuçta burada bir seçenek. E, niye böyle soluk hale getirdiler? Anlamakta zorlanıyorum. Bunun çözümü şu. Ayarlara giriyoruz. Burada cihazlara giriyoruz. Yazma. Burada dokunmatik klavye ayarları var. Bakın standart klavye düzeyini dokunmatik klavye seçeneği olarak ekleyin, kapalı açıyorsunuz. Şimdi klavyeyi tekrar açalım. Evet, şu an aktif oldu. Standart klavye haline geldi. Bunu neden o seçeneklerden çıkarmışlar, bir ayar haline getirmişler? Yani anlamak mümkün değil ama çözümü bu şekilde.